Merhaba. Bugün Gelinciğin Pişmanlığı masalını dinleyeceğiz. Zayıf, incecik bir gelincik bir buğday ambarının küçücük deliğinden içeri girmiş. Ambarın içindeki yığınla buğdayı görünce pek sevinmiş. Nefis buğdaylardan gönlünce yemiş. Yedikçe de şişmanlamış. Toz toparlak bir karnı olmuş. Bir gün ambarın kapısında bir ayak sesi işitmiş. Galiba buradan çıkma vaktim geldi, demiş kendi kendine. Ambarın sahibine yakalanırsam işim iş. Hemen içeri girdiği deliğe koşmuş. Delikten dışarı çıkmak için öne atılmış. Ama o da ne? Deliğe yalnızca başı sığabilmiş. Toparlak göbeği ise ambarın içinde kalmış. Gelincik korkuyla eyvah demiş. İşte kapana kısıldım. Şimdi yakalanacağım. Onu işiten bir fındık faresi gelinciği göbeğinden tutup çekmiş. Gelincik yeniden ambarın içine düşmüş. Minik fare, "Gelincik kardeş, bu delikten girdiğin günkü kadar zayıflamazsan dışarı çıkamazsın," demiş. Gelincik fareye teşekkür ederek hemen bir köşeye saklanmış. O günden sonra az az yiyerek eski kilosuna dönmüş. Sonunda delikten çıkıp özgürlüğüne kavuşmuş. Bir daha da oburca yemek yemekten uzak durmuş. İyi geceler diliyorum. Lütfen kendinize dikkat edin ve evde kalın. Görüşmek üzere.